Köfteci, İzmir falan böyle köfteci.
Var mı abi ucuza?
Ucuz ama
Sipariş. He, ucuza böyle yemek tutarı az olan var ya, sipariş tutarı.
ya çok az yoktur abicim burada ya.
Minimum.
300 liradır falan. 300-400'dür. Bakayım bir yemek sepetine.
Ben de baktım, bizde de 750 ya minimum.
Aynen, dur bakayım bende ne kadarmış. Bende 400 TL. 400 TL bir yer var. 250 TL, 400, 250, 250, 400. Genelde bu civarlar.
Gelen olur mu bilmiyorum. Ben kırmızılara ineceğim.
Bence bu sefer yanımıza
Abi
Hmm, bence de.
inecekler. Ortaya alacağım yine. Şu Toki.
neyse. Gelirlerse çatı yaparım ya. Kırmızı çatıdan darlarız.
Oynadık ya. İnan var. 2-3 takım. Hatta direkt şeye iniyorlar.
Konteynere indi bir ekip.
Konteynere iniyorlar.
Aynen.
Bakıyorum da bize gelen var mı ya?
Bir ekip de sanki oraya çakıldı. Aynen.
İki ekip de orada gibi ya.
O zaman biz tepeye çıkalım abi direkt. Ne diyorsunuz?
Evet evet. Evet evet.
Tepeden vururuz.
Şu buggy'yi çekseniz de biriniz. Buggy'yi kullanırız sonra.
Alıyorum ben onu.
Aynen onu kullanırız.
Alıyor mu? Tamam.
Fightlayacak onlar oradan. Buradan biz darlarız.
Bana çatışma sesi gelmiyor. Allah Allah bunlar. Yoksa uzak.
Aynı takımdır belki. Biz yine diğer türlü orayı tutacağız.
Bunlar bizden önce çıkar ama abi tepeye. Alan burada mı?
Çıkamaz, çıkacağım ama.
Aynen. Bu sağ tepe var ya büyük.
3x'im yok ki, ne yapayım moruk. 3 4 hiçbir şey yok. Bir dürbün bulsam çıkacağım. Dürbünsüz ne yapayım orada? Varsa git sen tut. Onlar oyun kurak.
Bende dürbün yok abi.
Yeni başladım. Loot'u iyi en azından ya.
M4 işaretleyeyim mi?
I got supplies.
Lazımsa.
4 var Cihan abi.
İşaretledim hatta burada.
Bende de var. M4 nerede?
Burada abi hemen.
Ben hazırım ya.
Vurak onları.
Hatta ben şuraya yere attım abi.
I got supplies.
Tamam. Yükselelim mi onlara?
Top vermedi ya.
Gidelim abi araç bakalım ama ilk önce araç var mı ki?
Bizimki buggy var birinde.
Bir tane buggy var bende.
Bir tane mi var?
Kuralım oyun ya.
Ya da abi bilmiyorum ya size kalmış. Ağır da oynayabiliriz.
Siz bilirsiniz.
Toplayayım da.
Ben yükseldim buraya.
Kanka gel istiyorsan gidelim şeye bakalım.
4 fazla mıydı?
Nice. Araç bakalım şu sol taraftan.
Oğlum burada kimse yok lan. Var var gördüm.
Konteynerlarda mı abi?
Hemen konteynerdalar.
Baş bir yolda vardır herhalde ya.
Kapatırız aslında ya. Şu önümüzde
Vuralım derseniz ben vururum, siz kafalarsınız.
sağ tarafta vardır ya. Sağlı.
Exil 4 fazla mıydı?
Ha burada var.
Kanka dördü unuttum ya. Aldım almadım üstüme.
Bende de scope yok da sıkıntı yok.
Aha, tamam sıkıntı yok.
Bir araç var abi.
Ben buldum.
Tam naklarsam kafalar mısınız?
Yani yakın kafalarız ya.
Tamam.
Yakın oynamak lazım, bize scope yok zaten.
Bu tarafa doğru geliyor adam, loot atacak. Acele etmesenize, bekleyin orada, bekleyin.
Evlere geçsem görür mü beni?
Bekleyin bekleyin. Loot atıyor bu burada. Bekleyin siz, ben de aklayacağım size diyeceğim gidin. Hadi oğlum göster neredesin? İlk defa bu kadar sabırla bekliyorum, çık artık ya. Şu hangarın arkasına arabayı park etti. Nereye gitti lan bu?
Abi bu adam bizim geldiğimizi görmüştür o zaman ya.
Yo imkanı yok ya. Şu önümdeki hangarın arkasında arabayı park etti bekledi. Bir gitseniz oraya doğru bir ya, ben kafam basmadı ya.
Yok oğlum kimse bir.
Bir buggy'yi ben alayım. Yo.
Biz bir git gezin bakayım bir.
Şu en arkadan ikili evin arkasına girsem oradan görürüm ya.
Bizim bu taraflardan oynasan. Yok abi burada bunlar çıkmış bence.
Biri gelsin benimle abi istiyorsanız.
Oynayın birlikte rahat rahat ya. Çıkmış bunlar.
Görmüş olabilirler mi acaba ya?
Beni görmediler de bilmiyorum çıkmışlar.
Araç mı diyorum?
Yok abi kimse ya. Gel gidelim ya. Yok. Adamı gördüm ben ya. Arabayla geldi durdu orada. Ben de herhalde loot atacak. Sen sürebilirsin.
Tamam abi.
Bence abi o yatıyordur orada.
Gitmiş bence ya. Gidelim bakalım mı ya? Bir bakalım. Yapacak bir şey yok. Gidelim oraya bakalım.
Direkt oraya mı gireyim abi?
Ha var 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 abi, sanki yanlış görmüşsem vardı ya.
Nerede?
Varsa da girelim ya. Vururuz gel.
Sağda.
Marked a location.
Konteyner arası mı?
Hı, yanlış mı gördüm ya? Belki bilmiyorum da bir şey kıpırdadı sanki orada.
Tamam oraya şuraya bakın siz.
Watch out!
Tamam biz sapıtıyoruz abi.
Geç abi oraya. Bas.
Gideyim mi abi?
Bak git git.
Sağdan çıkabilir belki.
Yok abi ya.
Lootlamamışlar bile sanki burayı.
Allah Allah.
556 falan var burada.
Al al reis. Buralarda lootlanmamış.
3x ya belki ondan fazla
I got supplies.
Yo yo, hiç ellememişler öyle.
4 var. Silahlar değişmiş. Yemişler bunu.
Ya reis burada adam vardı ben gördüm de.
Direkt çıkmışlar galiba abi, tabak atsak bakıp.
Büyük ihtimalle öyle olmuş.
Beyler buraya 3 tane sis bıraktım.
Top alırım sadece.
I got supplies.
Kompansatör isteyen var mı?
Ya da aracı alayım yarısı. Bir tane mi? Yok ya. Gidelim mi abi?
Siz bilirsiniz. 3 kask lazım olan var mı?
I got supplies.
Abi gidelim, şurası boşsa alalım burayı. Boş mudur bilmiyorum da.
Bence buradan çıkan oraya gitmiştir. Bakarız. 3 kask işaretledim, alın gidelim.
Burada da yelek var üst seviye.
Güzel yere almamız lazım.
I got supplies.
Top da buldum.
Beni al da gidelim.
Geliyorum abi.
İki aracımız var abi. Bakayım render alırsa dolu olur diyeceğim. Aa dolu dolu. Adam mantarda.
Aynen. Evin içinde de bir mi iki mi gördüm.
Ne yapalım abi, burada kalalım mı?
4x var.
Ya bence şöyle yapalım.
I got supplies.
Binsene bana gel. Beni takip edin. Şurada araç da var, onu da alacağız hem.
556 lazım da 140 tane var abi arabada.
Tamam. Al sen bunu.
Tamamdır abi.
Bir aracımız daha olsun. Buralar boş.
Aslında şu sağ alt evden diyeceğim. Nakalıp oynayalım da yok ya.
Yok gerek yok, gerek yok, gel.
Araç var mı diye bakacağım evin altında.
Burası daha iyi değil mi ya? Burası çok daha iyi. Alanı bence yukarı atar diye geldim buraya.
Boş burası abi.
Boş boş.
Balkonda güzel olur abi ya.
Geçin geçin. Ben burada bekleyeyim. Geçin. Rahat oynayın. Kafanıza göre oynayın ya. Hiç sıkıntı yok. Şey yapmayın öyle.
Hızlı çekim şarjör var.
I got supplies.
Hafif kasma oldu.
Turnuva bu arkadaşlar ya. Arap turnuvası. Vakit geçsin diye oynuyoruz.
Abi geçen sene şeydi sanki bu Cumhuriyet Turnuvası'nın ödülü 50.000 TL vakfa yardım mı ne? Takım adına yapılacaktı.
Evet.
Öyle bir şeydi. Bu sene niye öyle bir şey yapmadılar abi?
Ne bileyim abicim ben bizi <laughs> çağırdılara dua ediyorum artık.
Evet.
Abi biri benim mermileri dızlamış.
Ha, atayım atayım. Arabaya koyuyordum. Gel.
Şu rotasyon gidiyor.
Marked a location.
Alanı verdi.
Oha, alana bak. Aynı rotasyonu geri çizin.
Ay.
Aynı rotasyonu geri çizin.
Oo abi bu ne?
<laughs> Çok sıkıntı.
Aynı rotasyonu geri çizin emmoğlu.
İnşallah bizden önce almazlar diyeceğim de. Uaz'ı alırsın.
Yüz alırlar ya yakınlarsa.
Abi aynı rotasyonu çizeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Alacağım.
Balkonluya mı abi yoksa?
Son alanda var ya MS yapıyor.
Gelsenize bunların arkalarından gidelim. Gel gel. Gelin bunların arkasından geçelim ya, hiç uğraşmayalım. Risk bazen iyidir. Burada kalalım sonra oynayalım mı?
Balkonu boşsa abi kal diyeceğim de.
Ha boş boş boş.
Balkondan oynanır ya. Tepeye doğru sanki bir araç gidiyordu aynen.
Bu adamlar mı çıktı abi tepeye?
Hayır.
Evet tepeye bir araç gitti arkadan.
Şuradakiler çıktı.
Marked a location.
Oraya doğru.
Beyaz bir araba mıydı McLaren?
Yok siyah bir araba işte.
O zaman bir şey değil mi? Alan bize vermezse biz zaten her türlü şuraya oynarız, tamam mı?
Watch out!
Aynen ya, bizim yerimiz iyi abi.
Bence burada kalalım. İyi iyi. Köprü möprü gelen geçen olur, belki vururuz.
Şu köprüden geçen olur belki.
Watch out!
Bak bir şey değil mi? Öyle bir hata yaparlarsa fena deleriz.
O 4x'i taktım. Kulesi.
Fena deleriz.
Adam abimi bulmuş.
<laughs> Bulduysa tepeye alır onları ya.
Oo Merve Hanım hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Gecenin biri oldu Türkiye'de.
Abi geliyor geliyor, köprü geliyor, köprü geliyor, hemen yanımızdaki köprü.
Sol sağ.
Yanımızdaki hemen.
Sol geliyor.
Watch out!
Durdu orada. Yo, geri döndü gitti.
Gördü arabayı.
Gösterme.
Göstermedim de abi, adam araçları gördü galiba.
Gördün mü?
Hmm, en soldan çık.
Sağ köprüye bakıyorum.
Hay şansımıza ya. Ha geçme.
Sağ köprü geliyor. Bak geliyor.
Watch out!
Geliyor tamam, acele etmeyin.
Bir araç.
Yeriz onları. Orada durdular.
Watch out!
Alan mı orası?
Onlar da bence aracı gördü ya.
Alan.
Renderliyor ki zaten onlar bizi görür.
Mantarda durdu. Bir araç da geldi.
Orası alan da niye oraya gittiler ki? Orası alan dışı kalacak. Bu alanı hadi be at bize. Bize atmaz da şu evde bitirebilir ya.
Geçecek onlar ya. Geçiyor geçiyor.
Geçiyorlar. Geçiyor.
Aa bize attı be.
Ha, geçti. Yer.
Bir daha geliyor. Yo,
Alan bize attı lan.
Konteyner tarafına da gelecekler.
Alana bak.
Aa geldiler bile. Abi ya mermim 222'ye 40.
Watch out!
Tepeye doğru gidiyor bir tanesi. Buggy.
O tepe alan şeye gelecek. Köprüden geçer o bak ya.
Köprüden geçiyor.
Marked a location.
Köprüden geliyor.
Aynen.
Headshot'ı var.
Düştü.
Çok iyi.
Lan bir gösteriyor, bir daha göstersene.
Onda AVM vardı abi. İstiyorsan git al. Cihan abi.
Onda mıydı AVM?
Aynen.
He AVM orada var var attım buraya.
Kit var mı? Kit versenize.
Bize de getirsin ama abi bir şeyler. Mermilerini istiyorsan bırak.
Bırakacağım hepsini.
Bir tane daha saldım.
Ben alıp gelmeyi deneyeyim mi abi?
Bak buraya bittim.
Sen boş ver istersen deneme abi.
Yok yok bir şey olmaz. Şunları da attım. Ben korkmam öyle şeyden ya.
Seni supportlayacağım ben abi. Konteyner tarafına dikkat et abi yeter.
Sağ tarafa bakıyor.
Marked a location. Watch out!
Bunlar arabayla sağa doğru gidiyor ya hafiften.
Watch out!
Köprüye geçenler.
Aa adam açıkta beyler.
Demek bir tanesi. Baygın.
Kim beyler?
Çektik onu. Buggy arkasında kill var bir tane. Geçti o da.
Nerede işaret versenize bir info.
Birini çektik abi
Bu
Watch out!
Abi
şurada.
taraftalar abi.
şuralarda yiyorlar da birbirlerine. Gözükmüyor şu an.
Aradan birini aldım ya.
Tepede de adamlar var.
Watch out!
Gösterme fazla ya.
Cihan abi sen. He alan dışı ama herifler. Helal abi.
Helal abi.
Abi rotasyon rotasyon çok araç var.
Watch out!
Çok çok çok.
Oo. Alanı verdi.
Watch out!
Konteyner dönüyor bir tanesi.
Beyler buggy lastiğini alın. Aa düştü adam düştü.
Arkada birbirlerine girdiler. Şurada.
Baygın çekin baygın çekin. Çatı.
Çektiniz bunu render bir çukur gibi bir yere girdi.
Çok kasıyor lan cihaz.
Allah yanıyor abi.
Araçlara yakın abi. Araçları patlatın beyler, alan dışıyız ya. Abi buraya çıkarız ya en son.
Siz nereye sıkıyorsunuz, bir işaret var mı?
Abi sağımızdaki kulübe var ya. Beyler açık verelim.
Kulübeye mi girdiler?
Abi orada iki takım var, birbirini yediler de.
Ben fazla sıkmıyorum, mermi fazla yok.
Şu sisli biri var ama. Mermi
Aynen.
O
Hatta
var mı fazla da?
Beni korusanıza, ben o sol tepeyi alacağım.
baygın da vardı orada.
gömdüm bir dakika.
Beyler gelin gelin sol tepe çıkalım.
Ben cover yapacağım size. Çıkmayın siz, çıkmayın.
Gidiyorum.
Abi alan geliyor.
Hadi siz çıkın tam. Gel gel gel. Bana direkt gelin.
Gel gel.
Oy!
Sol tepe geldi abi.
Aynen.
Alan dışı abi, alan dışı. Abi abi.
Oğlum tam uzak vurdu beni, sıkıntı yok.
Burası baygın.
Alan dışı vurdu beni bura.
Bana bir smoke lazım sadece ya.
Tamam alıyorum abi.
Koşarak gelme Exit. Sol alt görüyor. Çok smoke at.
O vuracak ya. Yok.
Sen iyi misin?
Ben çok iyiyim. Önce beki alabilirsin, sıkıntı yok.
Ben cover'a geçtim şu an.
Yok abi senin canın hızlı gidiyor.
Sen Cihan abi al geçersin burayı.
Ben çok rahatım. Benzin bitti arabanın burada ya.
Abi sisin var mı sisin?
Sisim 3 tane var. Bıraktım sana 2 tane. 2 tane bıraktım.
Bunu çekmesem var ya bu arada çalıyorlardı alttan tam. Çekme oynayayım diye bayıldım.
Aracınız var mı orada? Var var. Bir tane de ben var zaten.
Var var.
Tamam.
Aracı almadılar şu an.
Yerimiz iyi abi. Tamam.
30 saniyeye alan geliyor.
Yok ya.
Oy.
Helal abi.
Şimdi gidebiliriz aslında oralara doğru.
Abi şurada bir sanki araçlar patlamıştı. Oraya girebiliriz. Orası alan mı? Bakar mısın abi?
Onlar aslında çok kötü yerde kaldı.
Olur. Aa, şurası alan.
Biri yaşıyorlar mı?
Şurası alan mı lan?
Güzel. Orada varsa o senin dediğin yerde en fazla iki vardır.
Kanka sen devam etlerini al. 2 saniye geliyor alan.
Oğlum çok kasıyor cihaz. Şurayı smokelayın, önümüzü girin.
Abi alan geliyor.
Girin siz, ben sizi supportlarım ya.
Direkt girip aracımı sapıt yapacağım.
Ay kiti basamadım.
Basalım geliyor.
Abi seni alırım ben.
Beni de al bek.
Sen sür istersen abi.
Adam düştü bir tanesi.
Abi şu taşa girdim abi.
Hatta yattı galiba. Cihan abi solda.
Tamam baygın.
Önü bombalarız.
Gel. Abi sol tepem var.
Ay bomba geçti buraya.
Bomba at.
O geçmedi henüz çıkıyor ya.
Size sis atıyorum, sis atıyorum. Abi 20 bomba var.
Aa bomba attı.
Sana sis attım, bana sorun.
Acele etmeyin, acele etmeyin.
Geçelim geçelim, sıkıntı yok. Benim alan çok iyi aslında ya. Tam çekti ya.
Cenab seni yanındaki yok.
Sıkıntı yok, ben.
Abi önde yılan var mı senin? Görmüyorum da.
Onun orada bir yerde yılan var.
Yılan var olabilir de sen gösterme hiç.
Baydex o çekti.
Aynen.
Smoke içinden çekti, acele etme sen. Son saniye kadar bekle, onlar bize gelecek. Ben alanın sınırındayım.
Hiç smoke'um kalmadı ya. Şu solda biri var abi, en solda biri var.
Gördüm orada. Önündeki giderse. Patladı bile. Solda mı patladı?
Sağ sesi bombalayacağım abi.
Oo, görmüş adam beni ya. Sıkıntı yok. Seni bilmiyorlar Exil.
Yesinler birbirlerini ya.
Sağa at bombanı bence. Hepsi orada lan.
Arabayı bir patlatsam var ya çok iyi olur.
Bomba varsa bombayı oyna. Sağa oyna, sağa.
Oynayacağım abi.
Bum.
Değil mi? Gitti. Ay.
Hayda.
Bir daha, ikisi de orada, ikisi de orada.
Zıplayarak mı aslında? Ne dersin?
Şu anda burada.
Helal oğlum.
Ah be.
Oy.
Kenti.
Ay Exil.
MS'ten geri gelmiyor değil mi böyle?
Elimi gördü ya.
Basıyorsun.
Ah oğlum. Vurdun lan. Güzel oynadınız, güzel. Elinize kolunuza sağlık. 4, 8.
Ya bomba nasıl oturmuyor ya? Adamın ağzına bomba atıyorum abi.
Dediğim bombayı attın adama cover oldu araba.
Bir şey değil mi?
<laughs>
Nasıl oldu? Kaç bomba gitti patladı.
Hayır bir de bir tane araba cover oldu adama. <laughs> Bomba patladı.
Ha, adama gitti cover oldu.
<laughs> Vallahi.
Ben de olsa ne olur biliyor musun? O araba beni ezer anasını satayım, ölürüm.
Adam tam açıkta kalmıştı. Bomba cover yaptı adama.